Tekin'in müsaade var mı?
Buyur Yulabeg.
Sabaha kadar bekleyemedim. Ben isterim şu işten.
Gerçekten Balamir mi han olsun istersin Yulabeg?
Niye? Sen mi olmak istersin? Niye istemezsin? Çiçeğe çare buldun. Tuz da getirdin. Putun var belli. Gerçi Çolakların sorun edenler var ama onun düzelmesinin bir yolu yok mu? Çiçeğe çare bulduysan onu da bulursun. Hı?
Dur, dur, dur. Benim isteğim başkadır Yulabeg. Barış isterim ben. Eğer Alpagu Han'ı sizin isteklerinizi yerine getirmeye mecbur edersem barışa bir şans verir misiniz?
Nasıl mecbur bırakacaksın?
Sen de hele Yulabek. Barış ister misin yoksa istemez misin?
Hangi Türk Türk'le savaşmak ister? Elbette barış isterim Tekin'im.
Benim umudum arttı Tekin'im. Bu iş olacak gibi.
Nasılsın yeğenim? İyi uyudun mu?
Tam sana yakışır bir misafirperverlik amca. Var olasın.
Bekler seni ister. Geleceksin. Hiçbir şey olmamış gibi bizimle oturacaksın. Günata da çiçek aşısı yapacak. Eğer sorun çıkartırsan, bekleri bana karşı kışkırtırsan ya da savaştan caydırırsan Saltuk ölür.
Beyler gittikten sonra zaten öldürmez misin bizi? Ne diye yapayım istediğini?
Kanında kut olan han sözü veririm ki Günata'yla Saltuk'u serbest bırakırım. Bir tek sen ölürsün. Bunu iyice düşün.
Çözün beni.
Teginim sakın. Bırak beni öldürsün. Sakın dediğini yapma Teginim, sakın.
Yo yo. Tekinim. Yo yo.
Sakın. Sakın.
Siner olsun begler.
Buyur. Beraber olsun Tegin'im.
Esenlikler olsun Tegin'im. Seni görmeden gitmeyelim dedik.
Bir de şu çiçek şifasını da deneyelim dedik.